Merhaba arkadaşlar, merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son kendimizi bulduk demişti. Ee, devam ediyoruz. Bir şey olmamış gibi, bir şey olmamış gibi generallerin birdenbire gözlerinin içine bak bakarak, gözlerinin içine bakarak Allah'a ısmarladık. Yani Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Ee, paşalar dedi. Allah'a ısmarladık paşalar dedi. Hepsi Efe'nin elini, hepsi Efe'nin elini sıktı, sıktılar. Hepsi Efe'nin elini sıktılar. Efe girdiği gibiydi. Efe girdiği gibiydi. Gözlerinde, gözlerinde ne gays. Gays mı bu arkadaşlar? Ne gays ne isyan. Evet gays. Ne gays ne isyan ne de korku vardı. Kapıya kadar kendisiyle yürüyen Türk zabitinin, Türk zabitinin elini sıkarken esmer esmer sert yanaklarında iki sıra yaş, iki sıra yaş dizilmiş olduğunu gördü. İki sıra yaş dizilmiş olduğunu gördü. Bu defa yalnız ona, yalnız ona aynı sakin sesle, aynı, aynı böyle yazılır. Sadece aynı yazar arkadaşlar. Aynı sakin sesle Kezban, Kezban üç nokta kendini Menderes'ten çaya attı. Kezban, Kezban kendini Menderes'ten çaya attı dedi. Bana, bana imamın, imamın kızıyla haber yolladı. İmamınmış arkadaşlar. İmamın kızıyla haber yolladı. Efe demiş siyah, siyah perçemli dişleri. Efe, Efe demiş siyah perçemli dişleri. Dışarıda Yunan nefer, Yunan neferini öldürün, öldürünceye. Efe demiş siyah perçemli dişleri dışarıda Yunan nefer, neferini öldürünceye kadar. Aydın'dan Yunanları çıkarıncaya kadar e, kamasını kınına, kınına e, koymasın. Kamasını kınına koymasın. Bir, bir zibin mi? Bir zibin arkadaşlar. Ee, Evet, burayı okuyamadım. Kınına koyun. Bir zibin değil, bir zeybek. Az önce geçmişti bu kelime. Bir zeybek. Bir zeybek saken Yunan aydında. Bir zeybek saken Yunan aydında kalırsa benim kanım da onun, onun, onun boynunda olsun. Evet, baştan okuyalım. Bu cümle çok arkadaşlar tüyleri diken diken ediyor. Efe demiş siyah perçemli dişleri, dişleri dışarıda Yunan neferini öldürünceye kadar, Aydın'ın Yunan, Aydın'dan Yunanları çıkarıncaya kadar kamasını kınına koymasın. Bir zeybek saken Yunan Aydın'da kalırsa benim kanım da onun boynunda olsun. Ünlem işareti. Devam ediyoruz. Zabitin, zabitin avucu Efe'nin avucuna, zabitin avucu Efe'nin avucuna yapışınca ee, ikil, zabitin eli Efe'nin avucuna yapışınca, şurayı geçelim, okuyamadım. E, damarları, ikisinin damarları arkadaşlar. İkisinin damarlarındaki kan birbirine, ikisinin damarlarındaki kan birbirine karışmış, birbirinden geçmiş gibi oldu. Zabit tahkik heyetinin, tahkik heyetinin, zabit tahkik heyetinin e, gelen siyah, siyah feraceli, feraceyi biliyorsunuz değil mi? Bu siyah çarşaf gibi değil de tam, yani ona yakın bir örtünme çeşidi arkadaşlar. Siyah feraceli kadın kadınları, siyah feraceli kadınları odaya odaya alırken Efe, Efe dışarıda, canı, C burada, canı gözlerine toplanmıştı. Canı gözlerine toplanmış gibi, pardon, D yok. Toplanmış gibi kendisine, nun burada, nun burada silik çıkmış. Kendisine doğru gelen, kendisine doğru gelen genç zabite, iki nokta üst üste genç zabite, cuma akşamı köye, cuma akşamı köye büyürek mi? Yürürek mi? Cuma akşamı köye buyurun diyor arkadaşlar, buyurun. Cuma akşamı köye buyurun. Cuma akşamı köye buyurun. Kızanlarla size kuzu çevirelim dedi. Cuma akşamı köye buyurun. Kızanlarla size kuzu çevirelim dedi. Halide Edip. Arkadaşlar burayı Rika alfabesiyle yazmış. O yüzden yaklaştıracağım, zordur. Bu harflerin böyle şeylerini ezberlemeniz lazım. Liste internette vardır. Ben de ileride bir video yapmayı düşünüyorum Rika ile ilgili. Hali, bakın H, H elif, L burada, D burada, H burada, Edip. Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni metinler karşınıza gelecek. Hepiniz seviliyorsunuz. Saygılarımla görüşmek üzere.